Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün memz virüs testi yapacağız. Çok tehlikeli bir virüs. Yani bilgisayarı geri kurtarma imkanınız yok. Açıyoruz. Geometry Dash Auto Speed Hack, vay canına. Exe başlattık. Evet. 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 Aha. Şu an memz çalışıyor. Bakıyorum. Memz, memz. Oo. Bir şey yapamadı arkadaşlar memz. Evet, günlük yaşantımıza devam edelim. Konsol açtı. Kapayalım bunu. Ee, sağ tık yapamıyorum. Heh, yaptım. Şu an daha bir etkisi olmadı pek. Bekliyoruz. Bekliyoruz. Ve daha çok bekliyoruz. Bir şeyler oluyor. M McAfee versus. Norton. Google'da bir şeyler atıyor. Bu arada McAfee ve Norton virüs. Antivirüs yani. Kafa kafa. Başka ne yapacak? Aa, mouse titriyor. Mouse titriyor. Bu arada bunu şu an ben nasıl titreteceğim? Yani ben yapmıyorum. Aha, bir şey daha açtı. Half-Life üç Release Date. Çıkış tarihi iki bin yirmi. Kapat. Mouse'umu titremeye devam ediyor. Başka ne çıkacak? Bekliyoruz. Bir şey daha arattı. McAfee versus. Norton anladık. McAfee versus. Norton. Bence McAfee daha iyi. Yenile. Evet. Mouse'umuz titriyor. Bu nasıl bir titremedir? Atsız. R yazdı. R. Klavye çalışıyor. Burada bunu ben yazdım. Ee, kaydetme. Anam, arkada bir sesler geliyor. Hem de <laughs> nasıl sesler? Windows Error seslerin hepsini M P üçünü almış adam dinletiyor bize. Bir şey daha arattı. McAfee versus. Norton anladım. McAfee versus. Norton. Arkada şu an çok rahatsız edici <laughs> sesler geliyor arkadaşlar. Dın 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 error sesleri böyle Windows yedinin. Bakın başka yapacak. Mouse şu an çok titriyor. Konsol açtı. Allah. Bismillah. Ne oluyor bilgisayara?
Şu an bilgisayar hakkı rahmetine kavuşuyor. Aha. Evet, hala şu an diyor ki hala bilgisayarını kullanıyor, kullanıyor musun? Tamam. Evet, hala kullanıyorum. Nasıl kullanıyorsam artık. Oo. Windows çökmeye başladı. Bu ne abi? Bir şey daha arattı. Tıklayamıyoruz bile. M K F versus Norton. M K F abi, M K F bak. M C F. Evet, hala bilgisayarımı kullanıyorum. beş. beş. Sansür attık bildiğin buraya. Kafa. Kaydetme. Yenile. Bu ne? Mouse aşırı titriyor. Bildiğin yılan gibi böyle oyun oynuyorsun. Bunlar ne abi? Baksana. How to create your own ransomware. Nasıl kendi virüsünü yaparsın? Okuyamıyorum bir yazıları bile. Tamam. Thank you, thank you, my mice. Bu bir oyun mu ne? Kafa. Kuşan e, evet hala kullanıyorum. Internet Explorer is the best best bet. Best browser, evet, kesinlikle best browser. Kapat. Scroll. Aa, Thomas Momas açtı. Bu yedi yaşında bir velet galiba. Thomas ne alakası kardeşim? Kafa at. Google'ı kapayamıyoruz artık. Bilgisayar kafayı yedi. How to download Memz. Evet, Memz az sonra böyle bir şeyler olacak. Evet, hala kullanıyorum. Burada. Bilgisayar şu an kafayı yiyor. Kafayı yiyor. Paint'ten evet resim çizelim. Titremeyle nasıl resim çiziliyor öyle? How to make your own virüs. Kafa. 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 Evet, hala bilgisayarımı kullanıyorum. Evet. Windows'umuza bir bay bay diyelim. Ee, e, şu an kafayı yedi arkadaşlar Windows. Evet, mükemmel. Mouse titremesi.
Arkadaşlar az önce bir sıkıntı çıktı. E, hala öyle aynıydı yani şey. E, ekran aynıydı. Şu an bilgisayarı kapatıp açtım ve memz virüsü Nyan Cat burada ve dans ediyor. Bakın hatta tekrar yapayım. Makinenin gücünü kapat. Ve Windows yediyi aç. Sanal makinede açıyorum. Ee, ana makineden mi yapacak kadar cesur değilim. Cesur olsam bile yapılmayacak bir şey, evet. Ee, Nyan Cat bizi burada böyle karşılıyor. Ee, bu da böyle bir video oldu. Kendinize iyi bakın. Ee, abone olup like atmayı unutmayın. Yorum yapmayı da unutmayın. Ee, WannaCry virüs testini izlemeyi de unutmayın. O zaman bay bay.